Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 1. sınıf matematik saatler konusunu işleyeceğiz. Aşağıdaki metni okuyup soruları yanıtlayınız. Elvin'in bir günü. Merhaba, benim adım Elvin. 7 yaşındayım. Ben her sabah saat 7'de uyanırım. Elimi yüzümü yıkayıp kahvaltımı yaptıktan sonra saat 8'de evden çıkarım. 9'da dersimiz başlar. Saat 10.30'da derste beslenme yaparız. Elvin'in uyandığı saati işaretleriz. İlk olarak bu saat 9. Elvin saat 7'de uyanmış. Buradaki saatimiz ise 7. Değil mi? Doğru cevabımız en ortadaki. İşaretliyoruz. Elvin'in dersinin başladığı saat 9'da dersin başlar dedi bize. Saat 9'u bulacağız. Saat 10 yanlış. Saat 12 bu da yanlış. Saat 9. Doğru cevabımız sanki. Elvin'in beslenmesini yaptığı saat işaret. Saati 10.30'da yapıyormuş beslenmesini. 10.30 buluyoruz. Bu 10. Bu yanlış. Bu 10.30. Doğru cevap. Elvin'in evden çıktığı zamanı yandan ki saat üzerine çiziniz. Saat 8'de gidiyormuş. 8. Tam saatler saatlerdeki uzun kola yelkovan denir. Saatlerdeki kısa kola akrep denir. Tam saatlerde akrep sayının üzerinde, yelkovan ise 12'nin üzerine de olmalıdır.
Yarım saatlerde yelkovan 6'yı gösterir. Yarım saatlerde akrep iki sayının tam ortasına gösterir. Yarım saatler buçuk diye konur. Doğru mu yanlış mı? Aşağıdaki ifadeler doğru ise de yanlış ise Y harfini boyayınız. Saatlerdeki kısa kola yelkovan denir. Yanlış bu. Yanlış cevabımızı işaretliyoruz böyle hemen Y. Saatlerdeki uzun kola akrep denir. Bu da yanlış. Tam saatlerde akrep hep 12'yi gösterir. Bu da yanlış. Çünkü burada dediği gibi saatlerdeki uzun kola yelkovan denir. Burada da demiş ki tam saatlerdeki akrep hep 12'yi gösterir. Göstermez. Çünkü her saatte mesela 5'te 6 oluyor. Yanlış. Tam saatlerde akrep hep 12'yi gösterir. Bu doğru bir şey. Tam saatlerde akrep sayının üzerindedir. Bu da doğru bir şık. Yarım saatlerde buçuk buçuk diye konur. Yarım saatlerde buçuk diye konur. Doğru bir şıktır arkadaşlar bu. Yarım saatlerde akrep iki sayının ortasını gösterir. Bu da doğru bir şık. Yarım saatlerde yelkovan 12'yi gösterir. Yanlış bir şık bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü alıştırmada aşağıdaki saatlerin akrep ve yelkovanını çiziniz. Saat 2:30 ya. 2:30 buçuklu saatlerde 6'ya geliyor. 2:30 saatimiz böyle. 2'nin yarımına, 3'ün de yarımına geliyor. Buçuk da buçuk. Saat 1. Tam bir gösteriyor arkadaşlar. Saat 4 yine öyle. Tam bir saat gösteriyor. Saat 12. İkisi de burada arkadaşlar. Saat 2. 2 de böyle. Saat 11:30. 11 ve 12'nin arası. Ay. Saat 6. 10:30. 8:30. 8:30. Saat 5. Saat 9. Saat 7. Saat 6:30. Çubuğumuzdaki ne? 12:30. Bu sefer kısa çubuğumuz da, çubuğumuz da burada. Saat 7:30. Bu da öyle bir etkinlik ama değil.
Şimdi ise saatleri yazalım, çizelim ve ikinci değil. Aşağıdaki bazı saatlerin konuşu, bazı saatlerin ise akrep ve yelkovandayı verilmiş. Buna göre aşağıdaki alıştırmaları yapınız. Burada yazacağız. Saat 12. Burada biz çizeceğiz 9. Burada saat 1. Burada biz yazacağız. Saat 4. Saat 8:30. Saat 3. Saat 11:30 geçiyor. Şimdi bunları yazdık. Saat burada 11.30. 11.30'u gösteriyor. Burada saat 1.30, 1.30'u gösteriyor. Burada saat 2 yapmış, 2. Burada saat 6 yapmış, 6 gösteriyor. Burada saat 10.30 yapmış, 10.30. Gördüğünüz gibi. Ve 12.30 diyor burada. 12.30'umuzda saatimiz burada. Saat 7. 7 yazdık. Saat 5. 5'i de yazdık. Saat 9.30. 9.30'u da yaptık. 7.30 pardon. Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimiz bitti birlikte yaptığımız. Like atmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Bay bay.